Günaydın.
Günaydın.
Evet, bir anda vlog çekmeye karar verdik Ayşe'yle. O yüzden bir günümüze hoş geldiniz. Bu arada İstanbul'dayım. Ayşe'yi de tanıyorsunuz zaten. Evet, görüşürüz.
Atay'la konuşuyoruz. Ata.
Efendim?
Merhaba demek ister misin? Vlog çekiyorduk.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Ata'ya dün olanları anlatıyorduk. Evet, bu kadar. Teşekkürler.
Dünkü kombinimi bakın, bir de şimdi bu halime bakın. Sweatshirt'ü Ayşe'den çaldım. Dün bu sweatshirt'ü şimdi birazdan alacağım. Bu arada dünkü halimi bilmiyor olabilirsiniz. Şarj takacağım telefonu bir dakika. O yüzden dünkü halimin bir tane fotoğrafını koyarım şeye, buraya. Ee, dün bu sweatshirt'in o kadar komikti ki. Şimdi Andy var. Andy bu sweatshirt'ü giyiyordu sonra ama Andy üşüyünce o daha kalın bir sweatshirt giydi. Bu boşa çıktı sweatshirt. Sonra ben giydim bunu, çaldım sweatshirt'ü. Sonra işte Andy o benim yalnız ben alacağım onu falan dedim. Bu arada Ayşe'nin sweatshirt. Sonra işte ben de sonra hava sıcakladı. Sweatshirt'ü Ayşe'nin odasında bıraktım. Sonra Andy gidiyor dedi ki sweatshirt dedi. Sonra ikimiz de aynı anda koşmaya başladık Ayşe'nin odasına doğru. Sonra ilk ben geldim ve sweatshirt'ü ben aldım. O yüzden sweatshirt benim oldu. Çünkü çok tatlı bir sweatshirt. Ayşe giymiyorum işte, alın biriniz dedi de. O yüzden böyle bir şey yaptık. Yani normalde giyiyorsa öyle bir şey yapmayız tabii de boşalttım şu an. <laughs> Bu arada dünkü halimi bilmiyor olabilirsiniz. Şarj takacağım telefonu bir dakika. O yüzden dünkü halimin bir tane fotoğrafını koyarım şeye, buraya. Ee, dün bu sweatshirt'in o kadar komikti ki. Şimdi Andy var. Andy bu sweatshirt'ü giyiyordu sonra ama Andy üşüyünce o daha kalın bir sweatshirt giydi. Bu boşa çıktı sweatshirt. Sonra ben giydim bunu, çaldım sweatshirt'ü. Sonra işte Andy o benim yalnız ben alacağım onu falan dedim. Bu arada Ayşe'nin sweatshirt. Sonra işte ben de sonra hava sıcakladı. Sweatshirt'ü Ayşe'nin odasında bıraktım. Sonra Andy gidiyor dedi ki sweatshirt dedi. Sonra ikimiz de aynı anda koşmaya başladık Ayşe'nin odasına doğru. Sonra ilk ben geldim ve sweatshirt'ü ben aldım. O yüzden sweatshirt benim oldu. Çünkü çok tatlı bir sweatshirt. Ayşe giymiyorum işte, alın biriniz dedi de. O yüzden böyle bir şey yaptık. Yani normalde giyiyorsa öyle bir şey yapmayız tabii de boşalttım şu an. <laughs> Evet, Ayşe de şu an sevgilisini aldığı elbiseyi giyiyor. Sevgilisine fotoğraf atmak için. Doğum günü sonra kaldı. Geliyor sanırım. Yok, giyiniyor. Normalde ben elbise giymeyi falan çok sevmem, yakıştırmam. Dün bilmiyorum, dün çok hoşuma gitti elbise giymek ve herkese çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş, çok yakışmış falan dedi. Bir böyle modum yükseldi. Bir de saçlarımı kestirdim ve böyle düz ve kısa olması çok hoşuma gidiyor. Ne düşünüyorsunuz? Evet, böyle. Sıkıldığım için sohbet ettiğimi fark ettiniz mi? Ama bu kötü bir şey değil herhalde. Zannetmiyorum. Neden kötü bir şey olsun ki? Ne yapacağımızı anlatayım birazdan. E, o yüzden kalın giyindik. Balkonda ders çalışacağız. Çünkü ikimizin de yarın quiz'i var. Onun literatür, benim sivilizasyon.
Yani onun <laughs> açıklayamayacağım, boş verin. Size Ayşe'ye yaptığım hediyeyi göstereyim. Abi bu nasıl aklıma gelmedi. Bu arada iOS on dört mi, iOS on dört mi nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu güncellemek çok istiyorum. Çünkü o kadar güzel, o kadar havalı olmuş ki arka planda. Ama ben saatlerce uğraşırım muhtemelen onu yapmaya. Neyse hediye gösteriyorum, susun. Ee, buraya bir bilgilendirme yapmak istiyorum. iOS on dört, iOS on dört neyse onu yükledim. Hatta bence çok güzel oldu. Yani bilmiyorum, biraz uğraştım. Bence güzel oldu. Benim estetiğime, aslında benim estetiğime çok uymuyor ama göz zevkime uyuyor. Benim estetiğim biraz daha farklı. Her neyse e, onu buraya koyuyorum. Niye sürekli şu hareketi yapıyorum bilmiyorum. Çözemedim. Hemen koyuyorum. Boyuttan dolayı tam çıkmamış ama böyle renklere göre şey yaptım, uygulamaların renklerine göre. Çok tatlı olmuştu. Niye tamam çıkmamış bilmiyorum. Bilgisayar konusunda biraz kötüyüm.
Ay hediyeler. Hediyeler.
Hadi alıyorum. <laughs> Aradaki açılmayan sayfaları çekmeye üşendim şu an. Evet, bunları da açmaya üşendim şu an. Bu fotoğrafa bayılıyorum. Gerçekten en sevdiğim fotoğraf olabilir.
Evet, ben de çok seviyorum.
Aynı yerde dün de fotoğraf çekindik bu arada. Evet arkadaşlar, vitaminler önemlidir. Bakın yine en sevdiğim hava gri ve yağmur yağıyor.
Değil mi?
Evet. Evet, şu an ne yiyeceğimize karar vermeye çalışıyoruz. Ama asla seçemiyoruz.
Chinese Sushi Ex- e, Express'e bakıyoruz ama e,
Sushi biraz şey diye düşündük, hani pişmiyor falan, korona morona muhabbeti.
evet. O yüzden böyle e, başlangıçlarından falan alacağız ki ben başlangıçlarını daha çok seviyor olabilirim yani.
Ben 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 sushi de çok seviyorum da başlangıçta severim.
Evet.
Ve o kadar uzundur sushi yemedim ki. Bir kere çok istemiştim. Canım babamlara rica ettim. Ayakkabı almaya gidecektik alışveriş merkezine. Çünkü burası sadece bir tane, iki tane sushi var. Bir tane zaten alışveriş merkezinde her neyse işte. Gittik ve sonra annemler pizza yemek istedi. Ben de tek başıma yemek istemediğim için geri dönmüştük. Şey, sushi yemeden. Çok üzücüydü. Evet. En son en son sen de Kadıköy'de yemişimdir.
Aurora'da mı?
Evet, o kadar eski.
Oha.
Evet. Hatta işte şey, ara tatilin dönüşü pazartesi size sizde kaldığım akşam gün işte.
Aa.
Evet. Evet, abi bir an flash açıldı. <laughs> Evet, sonu seçtik. Bu ikisini söyledik. Bir de Ayşe noodle yapıyor. Normalde çok noodle yemem bilirsiniz. Ama Ayşe yaparsa yerim tabii ki de yani.
Yani.
Bu arada eve döndüm. Teyzem aldı beni. O zaman Ayşe'yle buluşmam gerekiyordu çünkü şeylerim, kitapçıklarım ondaydı. Okulla ilgili kitapçıklarım. Şimdi işte geldim. Bu arada dün Ayşe'nin doğum günü partisi vardı. O yüzden Ayşe'lerdeydim. Arkadaşlarımız da vardı ama ben kaldım. Çünkü ben, çünkü ben en iyi arkadaşıyım. İzleyenler üzgünüm. Öyleyim. Kimse tartışmasın. Burada bir şey eklemem gerekiyor. Yoksa gerçekten Deniz beni öldürür. Eğer... Aa! Deniz'in izleyip izlemediğini öğrenmek için güzel bir yöntem. Her neyse. Deniz canım, sen de en yakın arkadaşımsın. Ee, seni çok seviyorum. Hani öldürme beni. Ayşe de yakın arkadaşım, sen de yakın arkadaşımsın. İnsanın bence iki tane yakın arkadaşı olabilir. Kesin birini unutuyorum bu arada. Yine kızacaklar bana. Ama en yakınım Deniz ve Ayşe herhalde. Ay kesin. Neyse. Neyse. Ve bakın sweatshirt'ü de yanıma getirdim. Asla giymiyormuş. Ben de o kadar savaş verdim sweatshirt için. Tabii ki de alacağım. Burada çantamda anahtar var ama şu an açmayı üşeniyorum. O yüzden teyzemin gelmesini bekliyorum. Ve maskeliydim arabada da çünkü hani dün insanlarlaydım, kalabalıktık, hani teyzemlere bulaşsın istemedim. Bu kadar da iyi bir insanımdır. Ayıptır söylemesi. Ay ay geldim şu an eve. Yine vitamin içiyorum. Bu neden bu kadar çok vitamin diyeceksiniz? Çünkü saçlarım acayip dökülüyordu hani. O yüzden biyotin, miyotin onları alıyoruz. Bitti, şimdi çöpe atacağım bunu. Valizimi hala boşaltmadım ya. Boşaltmayı da düşünmüyorum. Çünkü üşeniyorum. Aslında, aslında nedeni bu değil, bir dakika yani. Çünkü normalde uzun süre kalacaktım. Öyle bir planım vardı ama e, evdeki hesap çarşıya uymadı. Uzun süre kalmayacağım. O yüzden dedim ki niye boşaltayım? Zaten yani iki üç gün içinde gideceğim geri Bursa'ya. Bunu da buradan bildirmiş olayım. Bunu daha önce bir yerde söyledim mi? Bunu daha önce vlogda söyledim mi? İnşallah söylememişimdir. <laughs> Ve hani uzun süre kalacağım için resim dersi hala yapıyoruz online'da olsa. Fırçalarıma kadar tüm akrilikleri bile getirmiştim. Onları geri götürmek zor olacak. Kombinim. Çok daha yeni yemek yedim. O yüzden biraz göbüş var. Ee, hep soruluyor giydiklerim. En azından aklımdayken göstereyim. Bunu İzmir'de V-Store'dan aldım. Başka bir isim var mı bilmiyorum. Altındaki pantolonunu pazardan almıştım ama birkaç yıl önce. Kıyafet pazarından. Böyle. Son on dakikadır yapmaya çalıştığım şeyi gösterebilir miyim? Şu hareket. Böyle ama hani böyle tavşan gibi böyle zıplayarak gidiyor. Bunu nasıl yapıyorum ya? Bu böyle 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 oluyor. Asla yapamadım.
Aa, olmuyor arkadaşlar. Gerçekten yeteneksizlik böyle bir şey olsa gerek. Ve artık eşofmanlarımı giyebilir miyim? O kadar üşengeçim ki bunu bile yapamıyorum. Şimdi hava çok güzel ya. En sevdiğim hava şekli ya. Klasik böyle gri bulutlu. İşte bir yanım diyor ki Derin kitap oku. Bir yanım diyor ki Derin yorgan altına gir dizi izle, deli misin? Bir yanım diyor ki Derin yarınki quizde daha fazla çalışsan nasıl olur diyor. Ama Derin yeterince çalıştın zaten diyor diğer yarımda. Böyle çok karmaşık bir durum yani. Bir de tokum ama meyve yemek istiyorum. Çok yani dört buçukta falan akş- yani yemek yedim, bayağı yedim. Hani akşam yemeği olarak yediğimi düşündüm. Ama tabii ki de acıkacağım. Dört buçuk yedim sonuç olarak. O yüzden meyve yiyeyim değil mi? Çok konuşuyorum. Gerçekten çok konuşuyorum. Bu arada kışın en en sevdiğim iki şey. Tamam abarttım. Belki en sevdiğim değillerdir ama şu an aklıma ilk gelen bunlardı. Pofuduk çorap. Abi gerçekten o kadar seviyorum ki pofuduk çorap anlatamam ve pofuduk çorap koleksiyonum var. Bu böyle yılbaşılı olsun. Bir sürü temada farklı farklı var. Bayılıyorum ama mesela normal hayatımda öldürsem böyle bir çorapla dışarı çıkmam. Veya uzun çorapla. Babet çorabıyla yaşıyorum ama kışın evde bir de size şöyle çok severim böyle sıcacık. Oo, çay demlemişler. Ama canım bitki çayı istiyor. Ben meyve ve bitki çayı yapayım. Odama çıkıp dizi izleyeyim. Sonra akşam biraz da ders çalışırım. En son böyle karar verdim. Şimdi bitki çayı seçelim. Şimdi bir fincan uyku yok. Uykuya gerek yok. Arkana yaslan ve dengele bak. Bu olabilir. Hmm, bu da uyku. Bu da uyku. Papatya falan. Yok ya, bu güzel. Bu arada ben acayip bitki çayı severim. Bakın böyle bir şey. Tatam. Film arıyorum izleyecek. Ve şeftalim. Bir anda içime spor yapma isteği geldi ve kalkıp spor yaptım. Çok sevdim, çok sıcak şu an, kardiyo yaptım çünkü. <laughs> Tipime bakın. Şimdi gidip duş alalım o zaman. Ve Harry Potter izliyorum bu arada. Ben spor yaparken hep bir şeyler izlerim. Yoksa sıkılıyorum. Evet, şimdi duştan çıktım. Hep böyle kafamı değişik bir şekilde sarıyorum. Asla kurutmuyorum çünkü ben üşengeç bir insanım. Sonunda boyunlarım ağrıyor. Omzum ağrıyor. Annemler kızıyor ama ben buyum. Beni görmüyorsunuz. Şimdiden kurabiye yapma isteği geldi. Görüyor musunuz? Mükemmeller. Onları bekliyorum. yedi dakika pişecekler. Burada mutfağı toplayacağım. Toplarken de tabii ki de Harry Potter izleyeceğim. Meyve ve bitki çayımı alıp dizi izleyecekken bir anda kalkıp önce spor yapıp sonra e, tarif yapmam. Gerçekten İkizler Burcu niye olmamışım ki ben? İkizler olmalıyım şimdi <laughs> gerçekten. Mod değişikliği benim böyle çok oluyor. Ve e, şimdi diyeceksiniz ki gece yarısı mı yaptın tarifi? Gece yarısı değil arkadaşlar da şey oldu.
Aslında o pijamalarımı giyip hani yatağa girip dizi izlediğim kısım çok geç değildi. Saat yedi falan da orada. Öyle yani. Bazen bazen garip bir insan olabiliyorum. Bu arada video şey gibi olmamış mı? Ben de izlerken fark ettim tabii ki de editlerken. Böyle hani vlogdan çok dertleşme, böyle uzun zamandır konuşamıyorduk. Böyle aklımda olanları falan söylemişim. Ama tam bir günün videosu böyle rutinlerimle gelecek kesinlikle. Hatta yarın çekeyim ben onu. Evet arkadaşlar, şu an gece rutini zamanı. Dişlerimizi fırçalıyoruz önce. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Böyle çok bir şey yaptığım bir video olmadı. Ama bol bol sohbet ettik yani. Öyle etmiş olmam <laughs> gerekiyor. Her neyse, iyi geceler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video önerilerinizi aşağıya yazın. Öpüyorum.